Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin doksan sekizinci bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir çokgen sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Aşağıda birer köşeleri ortak olan düzgün beşgen ve düzgün altıgen verilmiştir. C, T, D, N noktaları doğrusal, N A E açısı beta, E A L açısı o da eşittir alfa olduğuna göre alfa bölü beta oranı, oranı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi bir kere şekiller düzgün altıgen ve düzgün beşgen olduğuna göre bir kere şu A D köşegenini çizerek başlayalım olaya. Şimdi A D köşegenini çizdiğinizde dikkat ederseniz burada düzgün beşgene göre, yani pembe şekle göre düzgün beşgende şu B C kenarıyla bu A D köşegeni birbirine bir kere paraleldir. E, düzgün beşgenin bir iç, iç açısı yüz sekiz derece. E, B C ile A D birbirine paralel olduğuna göre yüz sekiz ile buradaki açı birbirinin bütünleri olur. E, yüz seksenin bütünleri de gördüğünüz gibi burası yetmiş iki derece oluyor. Aynı şekilde zaten burası da otuz altı derecedir. E, daha sonra dikkat ederseniz burası yetmiş iki derece ise aynı şekilde buranın tamamı da yetmiş iki derece oluyor. Daha sonra A K L üçgeni de e, düzgün altıgenin içinde olduğuna göre bakın burası yüz yirmi derece zaten düzgün altıgenin bir köşesi. E, buralar eşit olacağına göre bu ikizkenar üçgende buradaki taban açıları şu kısım otuz derece. Aynı şekilde burası da otuz derece oluyor. Şimdi bize verilenleri yazalım yerine. N A E açısı beta, N A E açısına beta yazıyorum. Yani şuradaki açı beta olduğunu söylemiş. Aynı şekilde E A L açısı, o da hemen yanındaki küçük açı. Burası da alfa olduğunu söylemiş. Onu da şu şekilde yazıyorum. Burası da alfa. E ondan sonra yerine şöyle devam edeceğiz olaya. Şimdi burası otuz derece olduğunu söyledik. E bir kere düzgün altıgen olduğuna göre ve düzgün beşgenden dolayı şuradaki açıları da bulabilirim. Bakın şurası, şu kısım otuz altı derecedir. Şurası otuz altı derecedir çünkü şurası düzgün beşgenin bir iç açısı yüz sekiz derece olduğuna göre A E ile E de eşit olduğu için burası otuz altı, burası otuz altı. E, dolayısıyla biz az önce söyledik, Z kuralına göre burası yetmiş iki derece ise buranın tamamı da yetmiş iki derece olmalı. Dolayısıyla alfa dediğimiz açıya e, altı derece kalıyor. otuz altı, altı da altmış altı. Alfaya gördüğünüz gibi yetmiş iki olması için altı derece kalmış oluyor. E, daha sonra da E, şurası da gördüğünüz gibi şuradaki açının da ben ne olduğunu biliyorum. Orası da otuz derecedir. Çünkü bakın buradaki A L N üçgenine göre burası doksan ve burası altmış derece zaten doksan altmış otuz üçgeni. O yüzden alfa ile beta'nın toplamı da alfa ile beta'nın toplamı dediğimiz açı otuz derece. Alfa altı derece olduğuna göre beta'ya gördüğünüz gibi yirmi dört derece kalmış oluyor. E, alfa ile beta'nın oranı da altı bölü yirmi dörtten bir bölü dört oranı gelmiş olur. Cevabımız da B seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.